Sen mi yaptın bunları böyle? He? Sana artık iyi bir ders vermenin zamanı geldi küçük hanım.
Çocuklar ne oluyor burada?
Anneanneciğim vallahi ben anlamadım ki. Ya dayım birden bana kızdı.
Senin ne işin var lan burada? Ha?
Gideceksin bu apartmandan, gideceksin sana.
Lan kimi kimin evinden kovuyorsun? Kimin evinden çıkarıyorsun lan?
Gideceksin bu apartmandan, gideceksin bu apartmandan.
Yapmayın ne olur. Sakin olun ne olur, yapmayın.
Oğlunuz diyor ki beni evimden çıkaracakmışsınız, onu taşıyacakmışsınız.
Tarık.
Bana böyle bir şey olmayacağını söyleyin Mukadder Hanım.
Olmayacak.
Söylesene onu anne. Söyle.
Olmayacak yavrum. Olmayacak. Merak etme.
Ne?
Evet. Doğru duydun. Ben yaşadığım sürece Tarık evinden hiçbir yere ayrılmayacak. Anladın mı?
Ne diyorsun sen anne?
Çünkü sen yalancısın.
Anne niye öyle diyorsun?
Sen dolandırıcısın.
Anne.
Biliyordum şerefsiz. Sen ne istedin lan bu insanlardan ha? Ne alıp veremedim vallahi seni.
Yapmayın ne olur.
Sen karışma anne.
Ne yapıyorsun lan sen bu kadınla?
Ya. Ben sana inanmadım. İnanmak istemedim. İnanmak istemedim ben.
Mukadder, Mukadder, Mukadder canım, canım, canım. Rüya gördün herhalde. Geçti, geçti canım. Geçti, geçti.
Hiç rüya gibi değildi, hiç rüya gibi değildi.
Canım, canım.
Canım, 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 güzelim.
Çok kötüydü, çok kötüydü, çok kötüydü, çok kötüydü.
İç, iç, iç bakayım onu.
Çok kötüydü.
Oh güzelim.
Çok kötüydü.
Ne gördün? Ne gördün güzelim? Ne?
Anlatılacak gibi değil ki. Hiç değil.
Gündüz niyetine, yani seni bu hale getiren şey neydi? Ne gördün? Ha? Ne gördün canım?
Boş ver. Boş ver.
Güzelim.
Boş ver.
Geçti, geçti. Geçti canım benim. Canım benim. Ay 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 ay. Geçti yavrum, geçti canım.
Ben hayatımda bu kadar insanı yıpratan, bu kadar sorun çıkaran, bu kadar pireyi deve yapan bir aile daha görmedim. Hepsi birbirinden beter ya.
Bitki çayı?
Olur. İnsanı sinirden deliye döndürüyorlar. Ay takılıp duruyor bu da her yere ya. Of. Of. Hale bak, saçlarım diken diken oldu yani. Gülme.
Olur.
Tarık gülme dedim lütfen.
Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Ama yani sinirlenince sen çok komik oluyormuşsun <laughs> Güneş. Nasıl gülmeyeyim, tutamıyorum ki kendimi.
Komik oluyorum. Yani o ailenin benim asabımı bozması, benimle uğraşması, bana yaptıkları o haksızlıklar falan sana çok mu komik geldi? Aşk olsun ya.
Ya bir yanlış anlaşılma olmuş. Bitsin gitsin, uzatma istersen ha.
Yanlış anlaşılma olmuş. Ha ben uzatıyorum. Onlar hiçbir şey yapmadılar, ben kendi kendime uzatıyorum öyle mi?
Bak eğer sakinleşmezsen kafanda tek tel saç kalmayacak ha.
Kalmaz çünkü ben sinirlenince böyle saçlarımla uğraşmaya başlıyorum. Üstelik saçlarım diken diken oluyor ve hepsi birbirine giriyor. Çok normal.
Belli. Hem saçlarını sardırıyorsun hem de dilin açılıyor.
Evet. <laughs> Ay hepsi birbirine dolan. Allah sinirden çıldıracağım. Alıp başımı gitmek istiyorum şu anda ya. Şu hale bak. Ay açılmıyor. Saçlarım da açılmıyor. Aklım da açılmıyor şu anda. Çok sıkılıyorum.
Tamam. Tamam sakin ol. Ben halledebilir miyim? Bırak ben halledeyim ha. Bırak bana, bırak bana. Tamam. Sen sakin ol, canın yanmasın.
Ah.
Pardon. Halloluyor. Hallediyorum.
Ah ah ah.
Pardon.
Halloldu galiba.
Sonra kendimi birdenbire oğlanın evinin önünde buluverdim.
Takip ettiniz yani. Ne bulmayı umdunuz?
Bilmiyorum. Yani hiç bilmiyorum.
Bir şey sizi oraya götürdü. O şey ne?
Şüphe. Şimdi bu konuştuklarımız bizim aramızda kalacak değil mi? Yani hani böyle sizin bir şeye bir yemin, bir yemin bir şey vardı değil mi siz?
Hipokrat.
Ha.
Ama merak etmeyin. Söylediğiniz her şey aramızda kalacak.
Ben kendi oğlumdan şüphe ediyorum.
Ne konuda?
Ne zaman ben ona böyle bir sarılmak, bir kucaklamak istesem, böyle sanki görünmez bir perde var, böyle bir tül var sanki. O böyle geliyor benim elime, koluma, ayağıma dolanıyor. Ben çocuğumu bağrıma basamıyorum bir türlü. Yani gördüğüm ilk andan beri bu çocukta beni iten bir şey var. Bu normal mi?
Normal. <laughs> Kime göre, neye göre? Belki de 25 sene önce çocuğunu kaybetmiş bir kadının normali budur. Ayrıca 5 yaşında bir çocuk kaybediyorsunuz. Aradan 25 yıl geçiyor ve 30 yaşında bir adam huyu değişmiş, kokusu değişmiş, görüntüsü değişmiş. Karşınıza çıkıyor ve oğlunuz olduğunu söylüyor.
Ya bu oğlan sahtekarsa?
Ama bir test olduğunu söylediniz.
Evet, yani var, yani bir test var. Ama benim de içimde bir türlü susmak bilmeyen bir ses var. Ben aklımı mı kaybediyorum ki ben?
Aklı kaybetmek o kadar kolay değil Mukadder Hanım. Ben çok denedim. Bazen aklımı kaybettim, hükümsüzdür deyip ortalıkta dolaşmayı çok istedim. Ama kolay değil. Ayrıca çocuğa da kendinize de biraz zaman tanıyın. Ayrıca bu hissettiğiniz şeylerden dolayı da suçluluk duymanıza gerek yok.
Ay suyu bitmiş. Anne? Anneciğim? Sen iyi misin?
İyi, iyi değilim ben Tülay.
Ne oldu sana annem?
Bilmiyorum.
Annem? Ne oldu sana, neyin var?
Ben geceleri hiç uyuyamıyorum.
Avukat meselelerine falan mı takıldı kafan? Babamla mı atıştınız?
Yok, yok.
Neyin var peki?
Geceleri ben hiç, hiç uyuyamıyorum ben.
Neden?
Sinirlerim çok bozuldu galiba benim.
Annem. Senin sinirin bozulmayacak da kimin bozulacak? Ben kızımdan bir gün ayrı kaldım. Onu kaybettiğimi sanıp perişan oldum. Sen bütün bir ömrü evladından ayrı geçirdin. Acısı ancak çıkıyor. Annem yapma, üzme beni.
Ben bakarım, ben bakarım, ben hep bakarım. Misafirimiz var. Buyurun, buyurun.
Merhaba evladım, hoş geldin. Buyurmaz mısın?
Bayram değil, seyran değil. Hayırdır?
Zamanınız varsa sizle konuşmak istiyorum.
Hangi konuda?
Tarık. Yani belki üstüme vazife olmadığını düşüneceksiniz ama.
Öyle düşüneceksek ağzını hiç açma.
Anne.
Tarık abime bir şey mi oldu?
Hı hı. Ne oldu?
Tarıkçığıma ne oldu?
Üzgün. Kırgın. Kendisinden vazgeçildiğini düşünüyor.
Kendisini terk edilmiş hissediyor.
Ve bütün bunları da sana anlattı, öyle mi?
Ya anlatmasına gerek yok. Tarık'ı biraz olsun tanıyan biri anlayabilir.
Merak etmeyin, biz Tarık abimizi gayet iyi tanıyoruz.
İşte kötü olan da o ya. Böyle bir şeyi Tarık'a nasıl yapabildiniz?
Ne yaptık biz ona evladım?
Onu evden çıkarmak istediğinizi biliyor. Anladığım kadarıyla Tarık'la aranızda çok özel bir bağ kurulmuş. Belki onu kaybettiğiniz oğlunuz yerine koydunuz. Belki teselliyi onda aradınız. Ki samimiyetinizden zerre kadar şüphem yok. Eminim Tarık'ın da yoktur. Ama şu aralar yaptığınız şey düpedüz bir insanın duygularıyla oynamak. Bu kadar insafsız olamazsınız. Onu hayatınızdan böyle kolay çıkaramazsınız. Ona bu kadar kolay sırtınızı dönemezsiniz. Kendi gerçek oğlunuzu buldunuz diye onu hayatınızın dışına atamazsınız. Hem de bu kadar büyük bir acı yaşıyorken, böyle bir kaybı varken. Bunu yapmaya hakkınız yok. Şimdi de yok. Sonra da yok.
Buradan birilerini ayarlasaydın ya Mukadder teyze. O kadar yol yürüdük.
Evladım, bir önüne gelen biri açsın istemedim kapıyı çünkü.
Doğru, sen de haklısın. Zaman kötü.
Bak işte geldik işte ya.
Aferin. Engin abi becerikli adammış. Ütü mütü her şey geliyor elinden.
Evet evet, öyledir.
Bizi bunun için ararlar. Kadın çarşıya, pazara gider, oradan kocasını arar. Ütüyü prizde unuttum diye. Biz de adamlarla ütünün peşine koşarız. Normalde yasak biliyorsun başkasının evini açmak. Ama sen yabancı değilsin.
Biliyorum, biliyorum.
Hem oğlanın anasısın, Hem de evin sahibi sayılırsın. Öyle değil mi?
Öyledir, öyledir. Ay çok şükür. Ay yaşa be.
Ben beklerim seni.
Yok sen beni bekleme.
Emin misin bak?
Eminim tabii canım.
Daha sonra çay kahvenizi içmeye gelirim, hesaplaşırız.
İyi madem. Ben de evi toparlamış olurum biraz. Bana bak, Zafer amcana hiçbir şey söyleme tamam mı? Hani oğlana kızar falan da. Oh. Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Balık tutmayı seversin değil mi oğlum?
Aslında pek aram yoktur benim.
Aa, çok şaşırdım. Sen balık tutmayı o kadar çok seversin ki.
18'ime kadar Ankara'da bir yetimhanede büyüdüm. Küçükken beni evlatlık edinen ailenin bana verdiği isim Rıza.
Herhalde üniversite bitirdin değil mi?
Evet, bitirdim.
Evlatçığım, sen henüz okumakta olduğunu söylememiş miydin?
Tyson'ın kurabiyesi de geldi. Hemen aklımdan yeni çıktı.
Çok teşekkür ederim. Ben tatlı sevmemek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.